Evet arkadaşlar, Excel derslerimize devam ediyoruz. Bu dersimizde matematiksel işlem ve fonksiyonlardan olan yuvarla, yukarı yuvarla, aşağı yuvarla, tabana yuvarla ve tavana yuvarla olmak üzere 5 tane matematiksel işlem ve fonksiyonlarımızı görmüş olacağız. Bunun için bu şekilde bir tane form tasarladık sevgili arkadaşlar. İlk sütunumuzda sayılarımız vardır. Bunları virgüllü sayılar oluşturduk. Çünkü tavana, tabana, aşağı ve yukarı yuvarla seçeneklerimiz mevcuttur. Şu şekilde sayılarımızı girdik. İlk sütunumuz yuvarla fonksiyonuna ait olacak. Hemen bununla ilgili ilk işlemimizi B2 hücremize yazalım. Şöyle B2 şöyle tam hepsi gözüksün. Eşittir dedik. Burada yuvarla fonksiyonu diyoruz. Yuvarla fonksiyonu <clears throat> ne yapıyor sevgili arkadaşlar? Önce sayımızı istiyor. Sayımızı A2 hücresinden aldık. Noktalı virgül sayısal rakamlar, yani nokta sayısal rakamlardan kastı virgülden sonra kaç tane basamağı baz alacağız. Biz ilk başta 0 diyelim sevgili arkadaşlar. Parantezi kapatalım. Yani virgülden sonra hiçbir değer olmasın. 12 direkt yuvarlasın. Bakın ne oldu? 12 ne yaptı? 13'e yuvarlamış oldu arkadaşlar. Ama anlam değerini sevgili arkadaşlar biz 1 yaptığımızda 12,5'i yuvarlayacak. Dolayısıyla 12,5'i ne yaptı? 12,6'ya yuvarladı. Çünkü şuradaki baş basamak değeri 5 ve sonrası değeri ne oluyor sevgili arkadaşlar? Bir üstteki değere yuvarlanıyor. Aynı şekilde burayı 2 yaptığımızda virgülden sonra ne yapacak? 2 basamak değeri alacak. Yani 12,56'yı ne yapacak? 6 ne olacak? Bir üst şey olduğu için 5'ten 57 yapacak. Burada ne yaptı? 56 olarak baz aldı. 3 yapalım sevgili arkadaşlar. 563 yine 563 olarak bırakacaktır. Evet arkadaşlar, yuvarla fonksiyonu bu şekilde. Diğerleri için de hemen sevgili arkadaşlar biz 2 değerini baz alalım. Rakamsal değerleri şöyle 56 olarak kalsın. Aşağı olarak otomatik dolduralım. Dikkat ederseniz arkadaşlar bakın 40,16'yı ne yaptı? 40,17 yaptı. 83'ü 84, 50, 51, 17 ne yaptı? 18, 84'ü 85 yapmış oldu arkadaşlar. Burada da 56, 56, işte 89, yine 89, 2 baz 22, 22 şeklinde yuvarlamış oldu. <clears throat> İkinci fonksiyonumuz yukarı yuvarla fonksiyonu. Yine eşittir diyoruz arkadaşlar. Yukarı yuvarla fonksiyonu. Bu da nedir arkadaşlar? Yine sayı rakamlar değeri. Yine ilk sayımı aldım. Noktalı virgül 2 dedim arkadaşlar. Parantezi kapatıp çalıştırdığımda ne yaptı? Yukarıya yuvarladı. Aslında bu yuvarla fonksiyonunun arkadaşlar Biz 2 dediğimizde bir üst kısmına yuvarlıyor. Yani 56 ne oldu? 57 oldu arkadaşlar. Bunu da otomatik doldurayım. Ne yaptı? Bakın burada iki basamak değerini ele aldı. 50 13,56'yı ne yaptı? 13,57 yaptı. İşte 89'u yine arkadaşlar 89'a yuvarladı. Şurada 4 olduğu için arkadaşlar 224'ü ne yaptı? 22, 23'e yuvarladı. İşte 555'i 56'ya arkadaşlar, 55'i 56'ya şeklinde yuvarlama işlemlerimiz gerçekleşti. Diğer fonksiyonumuz aşağı yuvarla. Bunun için de eşittir aşağı yuvarla fonksiyonunu arkadaşlar yazıyorum. Yine sayı rakamsal değerler. Bu da yukarı yuvarla fonksiyonu tam tersi çalışır. İlk hücremi aldım. Yine iki tane anlamsal rakamlarımız 2 olsun. 2 basamağı kayda alsın. Ne oldu arkadaşlar? 56'yı 56 yaptı. Aşağı doğru arkadaşlar çektiğimde burada da 56 56 yaptı. 89'u yine 89, 22, 22. Arkadaşlar 88, 88, yani aşağı doğru bu şekilde ne yaptı? Yuvarlamış oldu. Aslında yuvarla fonksiyonu da arkadaşlar. Bakın burada yuvarla fonksiyonu 56 almışken bir altına yükseltse bu ne yapmış? Aynı şekilde bırakmıştır arkadaşlar. Burada farklı olduğu bir işlem var mı? Ona bir bakalım sevgili arkadaşlar. Mesela nerede 2 değerini 2 değil de şurada arkadaşlar mesela ilk başta 0 sayı rakam değerimiz olsun. Bakın ne oldu? Şuradan daha anlamlı bir şekilde görürüz. Bakın 13'ü ne yaptı sevgili arkadaşlar? 13 yaptı. Yani 5,6'yı ne yaptı? Aşağı en yakın değere yuvarlamış oldu arkadaşlar. Hatta şununkini de anlamsal değerini 0 yaptığımızda arkadaşlar bakın 12 yukarı yuvarladı. Daha iyi görürüz sevgili arkadaşlar. Yukarı ve aşağı yuvarlayı. Bakın 40'ı yukarı anlamsal değeri 0 yazdığımızda en yukarı yuvarladığımızda 41'e en yakın sayı 41'e yuvarladı. 40'ı da aşağı yuvarladığımızda 40,16 olduğu için en aşağısı nedir? 40'tır arkadaşlar. Yani burada anlamsal yukarı ve aşağı yuvarlanın mantığını daha iyi görmüş oluruz. Bir diğeri sevgili arkadaşlar tabana yuvarlama eşittir dedim. Tabana yuvarla ne diyor arkadaşlar? Sayı değerim burayı aldım. Noktalı virgül anlam diyor. Şimdi bu anlam şudur. Siz 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 yazdığınızda örneğin tabana yuvarla demek ki arkadaşlar bir altına yuvarla. Mesela ben buraya 3 yazdığımda bu sayım arkadaşlar yine 12 olacaktır. Eşittir dedim, 12 oldu. Neden arkadaşlar 12 oldu? Siz 12,5632 yani virgül 5632 sayısına anlam olarak 3 verdiğinizde bunun 3'ün katı olan en tabandaki, kendine en yakın olan tabandaki sayıya yuvarlayacaktır. Dolayısıyla da 12 3'ün katı olduğu için ne yaptı? 12'ye yuvarladı. Mesela 4 yaptığımda da 12'ye eşit olacak arkadaşlar. Ama 5 yaptığımda şurası arkadaşlar, buna en yakın taban arkadaşlar 5'in katı olan 10 sayısıdır. Enter dediğimde bakın 10 oldu. Örneğin 8 yaptığınızda sonuç 8 olacaktır. Neden? 12'ne en yakın tabanda 8'in katı olan 8 sayısı vardır. 7 yaptığınızda arkadaşlar 7 olur. 5 yaptığınızda 10 yaptığınızda 10 olacaktır arkadaşlar. 5 yaptığınızda yine 10 olacaktır. Umarım arkadaşlar tabanı yuvarlama konusu anlaşılmıştır. Hemen arkadaşlar aşağı doğru çektiğimde ne oldu? En yakın mesela 5'e göre 10 oldu. 0 yaptığınızda ise arkadaşlar ne yapılacaktır? Bakın A2 0 dediğimizde 0'ın katı yok. Örneğin 1 dediğimde sayının kendisi en yakın olacaktır. Yine 5 olarak bu şekilde bırakalım. Aşağıdakilerini siz incelersiniz arkadaşlar. Hepsi en yakın 5'in katı olmak zorundadır. Örneğin 38'in 5'e yakın en alt tabandaki katı 35 olarak doğrudur. Tabana yuvarlama işlemi arkadaşlar eşittir tavana yuvarlama diyoruz. Bu da arkadaşlar yine sayımızı ne aldık? A2 hücresinden aldık. Noktalı virgül. Bu da arkadaşlar kendisine en yakın anlam değerini. Örneğin siz burayı 6 yapıp arkadaşlar biz enter tıkladığımızda 12,56 6'ya en yakın sayımız arkadaşlar 18 olması lazım. Evet bakın 18 oldu. Neden 12 olmadı? Çünkü tavana bir üstüne, kendisine en yakın bir üstüne anlam değerine göre yuvarlayacağı için 12,5'i 13 yaparsa 6'nın katı değil, 14 6'nın katı değil, 15 değil, 16 değil, 17 değil. Ne yaptı? En yakın 18'de bakın bulundu. Örneğin anlam değerini siz 7 yaptığınızda tavanı yuvarla 12'nin en yakını 7 katı arkadaşlar 14 olacaktır. Enter dediğimizde bakın 14 sayısı bulundu. Anlam değerini yazdıktan sonra otomatik doldur seçeneğinden arkadaşlar burayı da 7'ye göre dolduruyoruz. Siz başka bir rakam anlam değeri verdiğinizde ona göre tüm sayılarınızı ne yapabilirsiniz? Tavana yuvarlayabilirsiniz. Evet arkadaşlar, Excel'de matematiksel fonksiyonlardan olan yuvarla, yukarı yuvarla, aşağı yuvarla, tabana yuvarla ve tavana yuvarlama işlemlerine ait uygulamamız bu şekilde.